Selamun aleyküm arkadaşlar. Dünkü bizim burada iftar yemeği vermiştim ailecek. Ailecek iftar yemeği verdim. Oradan yemekler arttı. Şimdi o yemekleri tavuklara veriyoruz. Ve sularını yeni tazeleniyoruz. Böyle göstereyim. Beyti falan vardı. Salata vardı. Yufkamız vardı. Bulgur pilavımız vardı. Bu artık yemekleri hepsini tavuklara veriyoruz arkadaşlar. Ama vermeden önce şu sularını tazelemem lazım. Şöyle pis suyu döküyoruz. Ben burada kaldım. Evet arkadaşlar. Şöyle hortumla güzelce yıkadıktan sonra sularını dolduruyoruz arkadaşlar. Evet, musluğu kapatalım. Kapandı mı? Kapandı. Tamam. Şöyle. Kapağımızı da kapattık ve tavuklara gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Baştan suyu mu versem yemeğim suyu verim ya.
Bence su. Suda çok şey yapmıyorlar ama.
Gel, gel buraya. Zor yemeklerini de getireyim. Bak şimdi arkadaşlar kavgaya bak. Bak burada ne var? <laughs> Gelin. İstiyor musunuz? Arkadaşlar bunlar bayağı acıkmış. Ben en iyisi vereyim. Durun bir la. Şöyle aradan çıkayım ben. Arkadaşlar şöyle gurkumuzu da bakalım. Gurkumuzun 19 ya da 20. günü. Tamam aşkım. Bakın mı? Bakalım. Tamam arkadaşlar. Gurkumuz da rahat. Ona baktım. Gurkumuzun da bir iki günü kaldı işte. Bir iki gün sonra civcivleri çıkacak.
Ben bunlara da bir tabak gibi bir şey yapsam ya.
Baba şunlara bak be. Nasıl çıkıyorlar?
He.
Hadi çekelim. Ben kapatayım bir. Evet, kapattım. <laughs> Arkadaşlar babam tabak bakıyor. Yani tabak gibi bir şey bakıyor. Babamın yanına gidelim. Yok mu?
Tabak gibi bir şey yok ya.
Şuraya bir bakalım.
Ama bugün alışverişe gideceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz dördüncü çocuk gelecek yolda. Allah nasip ederse. Gerçi buna da koyabilirim ya.
Doğru.
Dördüncü çocuk için yok, bu da delikli.
Ha.
Delikli olmaz. Dördüncü çocuk için dolap almamız lazım. Almanya'da Ikea var. Ikea'ya gitmemiz lazım. Hem dolap bakmış olurum hem de tavuklarımıza bir tabak göstermiştim, yemeğe koydum. Böyle bir tabak lazım. Buralarda da yok ki.
Şurada da bir bakalım. Yok.
Yok. Neyse çıkalım. Soğanlar da güzel büyümüş ha. Üzüm ağaçları.
Bayağı bir yeşillenmiş.
Evet arkadaşlar şöyle üzümle olmaya başlamış, göstereyim. Burada var, burada var. Bunlar da var. Çok güzel üzüm verecek yine bu sene. Geçen seneki gibi.
Bir de buraya bakayım bir. Tabak var mı? Bunlar hep benim malzemeler arkadaşlar. Şöyle kalsın. Yok arkadaşlar.
Ben bulamadım.
Yok yok, tabak almam lazım.
Aynen.
Burada da samanla, saman, ekin. <coughs> Orada 500 kilo ekin var arkadaşlar. 500 kilo ekin almıştım. O zaman nasıl yapabiliriz?
Aslında şimdilik bir şey kursak.
Bir de öbür garaja bakalım.
O da var.
Belki orada bir şeyler bulur.
Orada yüzme şeylerimiz var. Orada bitik mi? Aa, bitik.
O bayağı şey yüksek ama.
Aa, doğru. Civcivlere o zaman şey yapılmaz.
Aynen.
Ama güzel olabilirdi o.
Yok yok. Bugün almam lazım. Kesinleşti.
Şurada da mı bir şey yok? Belki burada bulabilir. Hani.
Arkadaşlar bunu yaptık. Bunun da videosu var. Değil mi baba? Bunun da videosu var. Burada da yok. Hı.
Hatta dün bizim evde iftar yapmıştık.
Aynen.
Yukarıdan aşağı kela iniyor demiştim. Burası arkadaşlar. Burası işte. Evin içinden beri buraya iniyorsun. Yok çıkalım.
Evet. Burada da yok.
Çıkalım.
Baba. Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Orada bir kutu gördük ya şu garajda.
Hı.
O kutuyu kesebiliriz aslında. Ama olmasa da ağır.
Ağır olması lazım. Tavukla yemek yerken gel buraya.
Evet. Anladım ya.
Tavukla yemek yerken bak üzerine çıkıyorlar, görüyor musun?
Evet. Sonra da devriliyor.
Aynen. Ondan sonra bütün yemekte bitiriyor.
Bitirmişler.
Yam yam onlar.
<laughs> Bir dakikada bitirmişler. Daha da bekliyorlar.
Hiç boşuna gelmeyin.
Şimdilik onlara koyuyoruz.
Böyle yapabilirler.
Şöyle ben de hemen.
Bakın arkadaşlar tavuk da buraya gelemiyor. Korkuyorlar çünkü. Ancak kapıyı kapatınca yürekleri yiyor. Kapı açık olsun hepsi geriye kaçar.
Baba, şu beyaz küçüğü şu. Aa, bu bayağı bir beyaz oldu. Beyaz olacak. Eskiden birazcık daha siyahtı yani. Bunun gibi benzer bir şey.
Şöyle yumurtalar da var. Toplarız yumurtaları.
Arkadaşlar bu gurk da hatırlıyorsunuz. Daha oturmuyor bu. Daha yatmıyor. Gurkluktan çıktı o. Zaten bir daha gurk olursa bile yatırmam. Kuyruğundan tutup atarım. Bir daha ona inanmıyorum.
3 gün, 3 gün yatıyor, sonra da kalkıyor yani.
Evet arkadaşlar, bugün yumurtalarını topladım. Sabahleyin yumurtalarını topladım. Şöyle bir bakalım, var mı? Yok. Yok, yok. Burada iki tane var. Burada bir tane var. Burada yatan var. Burada bir tane var. Bir. Buna hep bir yapmışlar. Burada da yatan. Aşağıda da var. İyi. Sabah topladım. Şu an 3-4 saat geçmiş oldu. <clears throat> Şöyle inklerimizi bir daha gösterelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi iftar yemeğin yemeklerini, artıklarını hep bunlara verdim. Yani bizde masraf şey olmuyor. Çöpe gitmiyor. Tavuklarımıza verdim. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.